Evet, bugün on iki Mayıs iki bin on beş. Ee, burası Aydın Umurlu, Umurlu'ya yakın Serçeköy bölgesi ve e, erik müşterilerimizden erik için alan, internetten sipariş vererekten, e, parasını yatıraraktan alan e, <laughs> ve kuruyan ağaçlarına kullanmış Sait Bey.
Serçeköy. Evet. Evet. Evet.
Rekor gelişim müşterimiz. Sait Bey, gördüklerinizi bir anlatır mısınız? Etraf ne diyor?
Tabii ki.
Siz ne diyorsunuz? Bir bahçenizi anlatın lütfen.
Ya şimdi evet şimdi bu, bu ağacımız kurumak üzere. Daha doğrusu kurudu diyebilirim.
Evet.
Ee, bugün keseyim, yarın keseyim diye beklettiğim tesadüfen internette bir araştırma yaparken rekor gelişime rastladım.
Evet. Evet. Ağaç kuruması.
Ağaç kuruması ve verim hakkında e, şeyler yazıyordu. Gübre olmadığını, mineral olduğunu anlatıyordu.
Evet. Evet. Evet.
Hiç böyle daha önce görmemiştim, bilmiyordum.
Evet.
Biz çünkü burada hep gübre kullanırız.
Evet.
Çapalarız, budarız.
Peki kuruyan ağaçların e, kurumasıyla alakalı bildiğiniz bir şey var mıydı bugüne kadar?
Yok, şimdiye kadar yok.
Evet. Yoktu değil mi?
Ee, yoktu.
Evet.
Dedim ki bunu kesecektim. Hadi dedim, kıyamadım.
Sadece bu değil. Bahçenizdeki birçok ağaç.
Tabii ki, tabii ki. Öncelikle buydu zaten sıra.
Birçok ağaç. Her cins ağaçta kuruma var. Şeftalide kuruma var.
Yani
Portakalda kuruma var.
bu, evet.
Eriklerde kuruma var. Papaz eriklerinde kuruma var. Evet.
Öncelikle bunu da bir deneyelim dedik. Yani başarılı olacak mı, olmayacak mı, neyin durumu?
Evet. Evet.
Biz buna uyguladık. E, dibine yaklaşık iki iki buçuk kilo kadar rekor gelişim uyguladık.
Evet.
Ve şu anda ürün hasat zamanındayız.
Kurudu, kuruduğu için fazla uygulattık yani, bilginiz olsun. Kuruyan ağaçlarda biraz daha fazla takviye ediyorum.
Evet, kuruduğu için fazla kurtarmak için.
Evet.
E, geçen sene bu ağaç, e, geçen sene yüzde elli daha az ürün vardı, bunun mahsulü vardı. Şimdi ürün gördüğünüz gibi dallarda aşırı derecede meyve tutumu var.
Evet. Şöyle bakalım gelin.
Şimdi meyve tutumu var diyorum da biz bu meyvenin en az yüzde onu da döktük.
Evet.
Şu aşırı yaptı.
Döktünüz.
Aşırı yaptığı zaman bu sefer meyve irileşmeyeceği için tabii biz kendimiz döktük.
Hı hı. Siz kendiniz döktünüz.
Yerlerde çekebilirseniz yerlerde dökmüş.
Bence dökmeseydiniz tutardı. Niye şey yaptınız?
Bu sefer meyve fazla irileşti. Aşırı derecede oldu.
Buyurun gelin, şu tarafa doğru gelelim. Aynen, bütün dallara bakalım yani böyle.
Evet.
Bak görüyorsunuz bütün dallar.
Yani bizde e, meyvenin kalitesi iriliğiyle alakalı.
Şöyle yukarı çekelim ha. Şimdi Sait Bey, daha henüz ağacımız tabii kurtulmuş ama ağacımız e, kendisini toparlayacak.
Evet.
Sonuçta daha atalı üç dört ay oldu. E, ve ağaç kendisini bütün yılın güneşini yiyerekten e, yıllar geçtikçe birkaç yıl içerisinde ağacınız ışıl ışıl pırıl pırıl daha da hale gelecek.
İnşallah. İnşallah.
Çünkü siz kesmeye karar verdiniz. Kuruduğunu düşündüğünüz bir ağaçtı.
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Evet.
Peki komşularınız ne diyor bu konularla alakalı?
Komşularımızla biz bunu paylaştık. Ee, onlar tabii önce inanmak istemedi.
Evet. Evet.
Yani böyle bir şeyin bunun olamayacağı, bu gübre olduğunu, hayvansal gübre olduğunu, mineral olmadığını bilmediklerinden tabii yani bu insanların onları da şey yapmamak lazım, yadırgamamak lazım.
Evet. Evet. <laughs> Tabii ki. Doğru söylüyorsunuz.
E, deneme yanılma yöntemiyle e, en azından burada biz uyguladık. Buradan gelip kendileri de görebilir, diğer arkadaşlar da tüm Türkiye görebilir.
Evet. Evet, diğer ağaçlara geçelim. Yine kuruyan ağaçlara.
Tabii ki.
Buyurun gelin. Yine bakın şu ağaçtan bahsettiniz. Kuruyor dediniz.
Evet.
Ha.
Kuruyor dediniz. Ee, evet, şu kısımlarını çekelim.
Bu ağacı da kamera çekebiliyorsa kuruyan yerleri görebilir.
Bakın şu, şu bölgeleri çekelim.
Yukarılarda.
Şu bölgedeki kuruduğunu, kesildiğini görüyoruz haliyle. Ağaç durumu çok çok iyi değil ama bugün e, dedik ki bu daha yeni kullanılan bir ürün. üç ay dört ay oldu.
Evet.
Dolayısıyla burada bugün e, mevcut gözlerinin tamamını e, erik yapmış.
Erik yapmış ve göv, gövdeden de meyve verdi.
Tutturmuş, irileştirmiş. Evet. Heh.
Gövdeden de meyve verdi. İşin garip tarafı normalde erik ağacı gövdeden erik vermez.
Evet. Evet. Vermez değil mi?
Ve sürgünlere bakın mesela. Yeni sürgünler.
Evet. Yeni sürgünlerimiz gayet.
Kuruyan ağaçta yeni sürgünler bu. Yani ha, öyle anlaşılsın.
Tabii bu zaten yaşadığını belirtiyor artık.
Evet.
Ben yaşıyorum diyor yani. Yani ağacın e, yaşadığını gösteriyor.
Gene aşırı derecede meyve tutumu oldu. Gene biz bunları gene döktük yerlerde.
Tabii ki.
Bakın şu biz döktük tabii, biz döktük.
Tabii. Yine siz döktünüz bunu. Ha, siz döktünüz, evet.
Aşırı derece tuttuğu için biz dökmek zorunda kaldık.
Bir tadına bakalım şöyle. Ee, peki tadına ne diyorlar arkadaşlarınız? Kullananlar, yiyenler?
Yani e, şimdi bu Havran eriği, daha doğrusu burada e, Bekiroğlu olarak da geçiyor.
Hı.
Tadında bir sıkıntı yok. Tadı gayet lezzetli.
Gayet lezzetli. Bunlar hasat yaptınız. Bunlar da yine...
Tabii onları da hasat yaptık.
Evet, bu ağaçlara gelelim. Bunlar da papaz eriğiydi herhalde.
Bu papaz eriği, küllü papaz dediğimiz bu.
Dün herhalde bunlar hasat yaptınız.
Bunlar dün gelseydiniz bunları da görecektiniz iriliğini.
Evet. Evet.
Ee, şimdi bu ağaçta biz normalde on on beş kilo erik alıyorduk. Yani abartısız otuz kilo biz bir erik aldık bunda.
Hı hı. Evet.
Genç şey, ya, orta yaşlı ağaçlarda değil.
Evet. Ee, yani kesinlikle rekor gelişimin ağaç kurumasıyla alakalı konuda bir çözüm olduğunu gördünüz yani.
Şimdi kuru internetten araştırdım, parası evet aldım.
İnternetten araştırdınız, buldunuz, parasını yatırdınız ve aldınız.
Ee, bir de şunu söyleyeceğim.
Buyurun Sait Bey.
Toprak yumuşak.
Evet.
Yani biz bunu kullandıktan sonra ağaç diplerini biz normalde bel küreğiyle bellerdik.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi biz normal inşaat küreğiyle belliyoruz bunu. Daha kolay oluyor.
Yani daha kolay.
Daha büyük olduğu için inşaat küreği.
Evet.
İnşaat küreğiyle rahat rahat belleyebiliyoruz.
Belleyebiliyorsunuz.
Normalde burayı atıyorum inşaat küreğiyle belleyemezsiniz.
Belleyemezsiniz. Evet. Şimdi bir de tabii Sait Bey, iki bin on beş yılı biliyorsunuz sürekli yine soğukların olduğu, artı bir de yirmi üç Nisan'da don oldu biliyorsunuz.
Evet, don oldu.
Don oldu. Ee, bu anlamda ona rağmen ağaçlarımız yine e, iyi yani. Özellikle erken uyanan ağaçlar biraz e, sıkıntı yaşar normal şartlarda havalar soğuk gittiği için.
Ağaçlarımız gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi.
Ee, arkadaşlarınıza tavsiye ediyorsunuz. Onlar ne diyorlar şimdi?
Kesinlikle, kesinlikle tavsiye ediyorum ama arkadaşlarım işte bunun e, hala
Evet.
birazın donun etkisi olduğunu düşünüyorlar kendi bahçelerinde. Ben tam kesinlikle doğru yok.
Kendi bahçelerinde tohur yok.
Şu an
Peki siz bu düzeyde bir tohuru çocukluğunuzda falan erik yiyen birisisiniz haliyle.
evet, evet.
Burası Aydın Tarım'ın merkezi.
Evet.
Böyle yoğun bir tohur yakalıyor musunuz yani bu şekilde bakın.
Ben normalde bu, bu şekilde bir ağaçta bu kadar erik görmedim.
Ya ki birçoğu da döküldü ve yenildi yani burada.
Yok.
Sürekli yiyorsunuz yani.
Mesela şöyle erik görmüşlüğüm yok.
Akrabalarınız geliyor. Böyle bir yoğun. Evet. Şu tohurlara bakın gelin şuraya.
Biz ağaçlarımıza nazar boncuğu <laughs> bağlamayı düşündük.
Evet bakıyorsunuz bakın böyle.
Nazar edecekler diye. Evet.
Yani şu kiraz ağacı gibi olmuş mu? Bakın şunu çekelim mesela.
Evet.
Bakıyorum şunu. Kiraz ağacı gibi olmuş yani. Bugün ki yeniliyor hala burada sürekli de bakın görüyorsunuz.
Evet, yeniliyor.
Yani dal, dallar kırılacak noktaya gelmiş diyorsunuz yani.
Ve hereklere destekliyor çünkü kırılıyor. Kırılıyor. Bak mesela bu tarafa bakın. Bu ağaca bakın.
Evet. Evet.
Bu ağaca bakın.
Bu ağaçta mesela dal kırıklığı var.
Evet, bakalım. Evet. Şimdi Sait Bey, ben size dal kırılmasıyla alakalı bilgi vereyim. Şimdi tabii bu, bu sene ilk daha kullandığınız için mevcut üzerindeki çiçekleri birden tohum yaptı ama bu ağaç zaten bu sene gelişimini büyütecek biraz daha.
Evet. Evet. İnşallah.
Yani dal kırılma noktasında artık böyle bir sorun yaşamayacaksınız. Bunun bilginiz olsun, tamam mı?
İşte aşırı meyve tutunca evet.
Çünkü e, ağaç da büyüyecek bundan sonra, merak etmeyin, tamam mı? Ağaçlarımız bütün yaz boyunca güneşten kendisini geliştirecek, dallar gelişecek. Hani biraz daha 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 güçlü bir ağaç olacak.
İnşallah.
Üzerinde tohum vardı, onu tutturduk, irileştirdik ve bu hale geldi.
Tuttu. Evet. Evet.
Ama bundan sonrası için ağacınız daha da gelişeceği için zaten toprağınız gerekli şifayı kapmış.
Evet.
Dediniz ki yumuşacık olmuş haliyle.
Evet. Yani şu anda bastığınız zaman gayet yumuşak mesela bu taraflara bakın.
Bu anlamda da bu anlamda da öyle bir sorunuz olmayacak.
Burada beton gibi sert.
Evet. Beton gibi sert yani.
Yani.
Evet. Aynı şekilde.
Mesela arkadaki ağacımıza bakın mesela.
Evet, gelelim.
Bu da kuruyan bir genç bir ağaç. Yani erken yaşta kurumaya başladı bu.
Yine bu da kuruma, kuruyan bir erik ağacı.
Gövdesini hemen görürseniz. Kuruyan bir erik ağacı. Bunun cinsi de aynalı.
Bakın. Evet.
Bu e, halktan irileşecek. İrileştikten sonra sararacak. Sarardığı zaman tam olgunluk e, zamanı.
Hı hı.
Şu anda bu ham bu. Daha bunun yüzde ellisi bu.
Ham.
Düşünemiyorum ben. Şu anda yüzde ellisi bu. Yani irilik bakımından yüzde ellisi.
Evet.
Şu yüzde elli. Bunun kadar daha olacak bu.
Evet.
İrileşecek.
Tabii.
İrileştikten sonra kızaracak bu.
Evet.
Yani bu, bu durumdayken dallar bu şekildeyse tam irileştiği zaman düşünemiyorum ben.
Sait Bey rekor gelişim müşterimiz. Rekor gelişimi kullanmanın e, sevincini yaşıyor.
Evet.
Ee, bu anlamda internetten her zaman böyle kolayca ulaşabiliyor musunuz her şeye?
Yani artık e, geçmiş zamanlara göre çiftçimiz bence yani isterse araştırarak her şeyi çözebilir.
Evet. Her şey çözebiliyor.
Her şeyi çözebilir. Kesinlikle çözebilir.
Çözebiliyor. Sait Bey çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
İnşallah.
Hadi sağ olun.